Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber God of War'ı devam ediyoruz. İkinci bölümümüz. Bakalım neler olacak. En son biliyorsunuz burada bir devin parçalamıştık ya. Gerçekten paramparça etmiştik.
The path home is this way. Duh.
Şimdi de evimize dönüyoruz. Avımız bitti. Birinci bölümün avı bitti. O şarjımız bitiyormuş. Neyse, önemli değil. Şuradan güç var ama canımız zaten full. Önemli değil yani. O. Düşmanları sersemletmek. Bir düşmanın sersemleme çubuğu sağlık çubuğunun altında yer alırmış. Siz okursunuz. Tamam. Tamam. Böyle balta yakına koyarak düşmanları bayıltabiliyor musunuz? Şöyle sersemletebiliyor musunuz? Arkadaşlar Kratos deli galiba biraz. O en sevdiğim de bu. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. <laughs> Gerçekten beğendim. Bitti galiba. Eve gidiyoruz. Artık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar baltamız donduruyor. Ondan fark etmişsinizdir.
What is that thing?
Daha varlar.
The axe isn't working!
Bazı düşmanlar çıplak elle gittik o zaman. Arkadaşlar bu neden biliyor musunuz? Levitan baltası soğuk, dondurucu oluyor. O yüzden bu da buz olduğu için bu iyiymiş lan. Oy! Kratos biraz fazla sinirli değil mi?
I told you something was different in this forest.
And I told you not to speak.
Uy! <laughs> Atreus demişti ki, dedi ki bu ormanda değişiklikler var demiştim. Ama okumuşsunuzdur şimdi.
But why would a fire troll burn Mother's garden?
Eve döndük. Aman ya.
And since when are Draugr so close to the house? And what was that frozen thing that attacked us?
I do not know. Now be silent. We are almost home. Inside, boy.
İçeri. Hadi Atreus hadi. <laughs> Baba rolünde girmek lazım arkadaşlar şimdi. Gitmiş anası. Ağlamama challenge. Evet arkadaşlar. Ağlamama challenge yapıyorum. Hani bu Kratos'un başına gelmeyen kalmadı ya. Arkadaşlar bu arada God of War 2'de Kratos'un gördüğünüz üzere karnında bir delik bir şey var. Bıçak yarası var. Kratos'un karnının içinden kocaman bir bıçak geçiyor. Bunu söylemeyi unutmuşum geçen bölüm. Şu şekilde göstermek isterim ama şu anda saklı sahnede. Yani adamın başına gelmeyen kalmadı. Kratos bu. Bakın göstermek istediğim. Bak. Evet arkadaşlar. Şurada bir yara var görüyorsunuz ki. Tam kemerinin orada.
Doesn't know anything.
Atreus doğru konuş bak. Saplarım bak. Baltamı saplarım.
Why did I expect...
You lost control.
That thing was trying to kill us. It's not like you don't get angry in a fight.
Anger can be a weapon.
Öfke onu hükmeder.
If you control it, use it.
Yeşil.
You clearly cannot. When you
I haven't been sick in a long time. I'm better now.
Fine.
Hasta diyor da ne hastalığı bu ya?
Come on then.
You want me to hit you?
I want you to try.
Ow! What are you...
Try again.
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Cut it out!
Weak. Again. Again!
Stop it!
Again!
Aha öksürüyor.
Your anger. You can get lost in it. The path ahead is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready.
What was that?
Allah.
Quiet.
Kol ne biçim titriyor. Bu ne lan? Uçak mı geçiyor diyeceğim. <laughs> Tamam arkadaşlar, bir şey demedim. Videoyu kapatmayayım.
Come on out!
Tamam.
There's no use hiding anymore. I know who you are.
What's going on?
Lan bu yabancı ki?
Do you know him?
More importantly, I know what you are.
Boy, beneath the floor. Now!
But you told me never to go down there. Who is that?
I do not know.
What's he talking about?
Vay bak, ah bak bak.
I do not know. Get in.
Kratos'a bakın arkadaşlar. Hazırlıklı adam ya.
Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody.
Aa, ben de bir şey zannettim arkadaşlar. <laughs>
Huh. I thought you'd be bigger.
Bak iriyim, senden kaç kat iriyim lan.
But you're definitely the one. Long way from home, aren't you?
What do you want?
Oh, you already know the answer to that.
Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on.
<laughs> And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter.
Ben bu adamı öldürürüm arkadaşlar bak.
And yet you hide out here in the woods like a coward.
You do not want this fight.
Oh, I'm pretty sure I do.
Kavga diyorlar. İstediğin emin misin?
Leave my home.
Evimi terk et.
You are going to have to kill me for that to happen.
Tamam, sorun yok.
I warned you.
Finally.
Arkadaşlar yani Kratos bu.
You would not listen.
No, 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 no. No, no, no.
Adama bir
No.
şey attık, yumruk attık, adamın yüzüne bakın arkadaşlar.
Fine. My turn.
Bu ne lan?
How incredibly disappointing. Come on, then.
Canına bakın. Ya zaten olacak bu kadar.
You bore me.
Arkadaşlar şundaki hıza bakın. Ben bununla nasıl dövüşeyim?
Are you even
Allah'tan kalkanım var. Kalkanım olmasaydı şu anda ölmüştüm. İzin vermedim. Arkadaşlar ışınlanıyor bu.
Come on already!
Oo. Oha.
Tell me what I want. Pain stops real simple.
Adamdaki yumruğa bakın ama.
Why are there two beds in
Leave my
Home. Evimi terk et. Arkadaşlar çok pis savaş oluyor.
Struck a nerve, did I?
Allah, Kratos ne yapıyor?
Who are you hiding? Slow and old. You should never have come to Midgard.
Oha.
So, care to try again?
Ölümsüz mü lan bu?
You talk too much.
Allah.
You won't talk? Fine.
Arkadaşlar sol alta bakın.
Maybe whoever it is you got stashed in that house will.
Doluyor. <laughs> Arkadaşlar Spartalı öfkesi doluyor.
Who is it? Who are you afraid I'll find?
Bu adam çok güçlü ya.
Let's find out.
Evet arkadaşlar şu anda Spartalı öfkesini görüyorsunuz.
Pointless.
Nerede lan bu?
Still bore me.
Öfkem bitti.
What are you hiding?
Uf. Ay şans vermiyor ki arkadaşlar.
You are a fool. I don't have time for this. You're a vicious one, aren't
Önemli olan hızlı olmak değil kardeş. Kötü savaşıyorsan hiçbir anlamı kalmaz. Ya öldürecektim tamam ha. Ama zaten şimdi ölecek herhalde. İyi ölecek. Oo. Kratos. Lan deprem oldu. Ama Kratos'un durum kötü. Yaralandı. Onun kanı da var, bizim kanımız da. Neyse önemli. İyi sonuçta.
you? Leaving so soon?
Yok artık. Bu ne lan? Lan burnu bile kanamış adam, kanamamış adamın.
When Odin sent me here, I just needed answers, but you had to act all proud.
Odin yollamış.
Throw whatever you have at me. I'll keep coming. That old body will give out. But before I end this, I want you to know one thing. I can't feel any of this.
Adam hiçbir şey hissetmiyormuş. Allah.
You've seen it with your own eyes.
Arkadaşlar şu kanlara bakın.
You can't hurt me. Nothing can.
Kan havuzunda mı yüzdün mübarek?
This fight is pointless. Your struggle is pointless. It didn't have to be this way.
Of.
Pathetic! You can't win! I feel nothing! But you feel everything, yet you keep trying. I'm not my brother, and if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this way. But no. Let's finish this.
Hadi bitirelim. Lan bu ışınlanıyor.
Can't beat me!
Onların yerinde olmak istemezdim.
I feel nothing!
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bence biz bu adamın bir büyüsü var ve bu adam ölümsüz. Öyle gibi geliyor. Bence. Adam çok güçlü.
Worthless!
Hadi be. Arkadaşlar herhalde tek de ölmeyecek. Öldüremeyeceğiz ya da. Canıma bakar mısınız? Ben bu canlı adamı nasıl öldüreyim? Canım kendi kendine de dolmuyor. Hayır adamdaki hıza bakın ya.
I will end you!
You can't beat me!
Yenerim be. Bir şey söyleyeyim mi? Tarih yazacağım ya. Bir helal olsunuzu alır mıyım? O canla bu adamı nasıl bitirdim ya? Kratos'um oğlum ben. Sen hayırdır? Abi. Arkadaşlar God of War'ı beğenilmeyecek bir oyun değil.
I'd hoped that you, of everyone I'd faced, would finally make me feel something, but you can't.
O yüzden aşağıdan beğenin. Bence beğenin. Konuşma lan. İşte bu kadar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu boyun kırılmayla ölmez ki bu adam. Bence bu adam ölümsüz de. Yaşlandı Kratos arkadaşlar. Bir daha çıkıp geleceğim deme ya.
Who was he?
Kimdi o aynen?
He knew me. Did he know my past?
Yabancı diyordu.
How did they find me after all this time? Faye, what do I do? Our son is not ready to carry your ashes to the top of the mountain.
Freya galiba. Annesinin adı.
And neither am I. I do not know how to do this without you.
Arkadaşlar kendini iyileştirdi. Yaralar gitti. Tam Kratos.
But we cannot stay here.
Mantıklı.
Boy,
There was so much. I thought you're all right.
Ben öldüm mü zannettin Atreus?
I am all right.
Hiçbir şey olmaz bana ya. Kocaman adamım ben.
Come.
Oo, kocaman adam pek olmuyor ama ya.
Gather your things.
Kocaman savaşçıyım ben.
We are leaving.
Mantıklı oldu. Bu da mantıklı oldu.
Thought I wasn't ready.
You are not.
Yabancı.
We have no choice now.
Tanımadığımız yabancı biri bu kadar ölümsüz nasıl oluyor ve yerimizi nereden biliyor?
Prove me wrong.
Yes, sir.
Yanıldığımı kanıtla Atreus. Kanıtlarsın değil mi?
The mountain. It's gonna be a long trip.
Yes, but an important one.
Whoa. When did this happen?
Evet, yolumuza devam edeceğiz. Daha yolculuğa başlayacağız ama ne zaman? Bir sonraki bölüm. Evet arkadaşlar, God of War'ı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da abone olursanız beni çok ama çok memnun etmiş olursunuz. Bir de yorum yapın. Kalp bırakayım. Şimdilik görüşürüz. Ben. Piu.